Neredesin ayol? Öf, tuvalete bana. Anne seni yediler. Tuvaleti galiba ya. Peki sen bana diyorsun. Ha. Oldu. Hayret. Annemin ne bu? Neyse boş ver. Anne. Anne.
Efendim kızım.
Hayır biraz sana hareket göstereyim bana. Ha. Hadi dur.
Beni mi yeneceğini düşünüyor?
Evet.
Pes mi?
Hayır. Ya sen hala altına giyeyim ki ben de seni oynatayım he. Gel. Hadi.
Kızım.
Efendim nene.
Bugün eve niye geç geldin?
Yok ben ne bileyim.
Nereye takıldın? Anlat bakayım bana bir.
Tamam.
Akşam ezanı okunmadan evde göreceğim seni.
Tamam.
Tamam mı?
Of tamam nene, tamam tamam nene.
Yoksa babana söylerim. Duydun mu kızım?
Tamam nene. Hayır.
Eskiden böyleydi. Akşam ezanı okunmadan çocuklar evde böyle tek tek dizilir. Sofra kurulur.
Evet.
Hey, sen de içinde bey.
Evet.
Beyler akşam eve gelirken eline iki tane ekmek alır eve gelir.
Evet. Evet neneciğim.
Evladım bir şey anlatıyorum, beni dinlesene.
<laughs> Tamam neneciğim. Hadi.
Heh.
<laughs> Hadi neler. <laughs>
Eve gelirsin, elini yüzünü yıkarsın.
Evet.
Yemeğini yersin, yatağına girersin.
Tamam neneciğim. Sana bir sarılayım. Gel bakalım.
Sarılmak böyle olur evladım.
<laughs>
Arkadan değil. Canım benim.
Ay benim canım. Nenem benim nene.
Senin ana olacak o kadın nerede?
Sen.
Senin ana olacak o kadın nerede?
Ben ne bileyim işte.
Hı, benim bilmiyorum.
İşte yani.
İşte mi?
He.
He, o çalışıyor değil mi?
İşte.
Ben bilmiyorum. He. Maaşı aldı mı getirsin bana versin.
Tamam nenem.
Ben evin büyüğü.
Tamam.
Para benden sorulur.
<laughs> Tamam.
Tamam mı evladım?
Tamam. Haydi gelin.
Okula giderken de kaçtığı bende değil de anamdan al. Neyse. Azıcık gidem öbür evlat çağırıyor da.
<laughs> Böyle işte. Nenem işte öyle. Ya anne ya. Donunu gösteriyor. Ayıp ayıp tövbe tövbe ben ne ya diyorum. Ben ne diyorum nene nene. Sen öyle. Gülme. Öyle hemen. Öyle ha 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 diyor. Ha, ne yapıyorsun lan? Yaptığı gibisin ya. Nene! Lan! Nene!
Ha neneciğim gel bakalım nene. İyi misin nene?
Efendim canım.
İyi misin? İyi misin?
İyiyim yavrum, iyiyim. Sen nasılsın?
Ben de iyiyim nene.
Burada birazcık oturayım da siz de bir akıllı akıllı oynayın.
O ne lan? Ya neneciğim.
Ah, efendim yavrum.
Gel de sen de oynayalım.
Yavrum ben de oynama işi geçti yavrum, geçti.
Hı?
Geçti, yaşlandım, dişlerim ağzımda diş kalmadı.
<coughs>
Eh,
Ağzına diş kalmamışsa sen nasıl
al.
Tamam kapat tamam.
konuşuyorsun?
Şey.
Dişlerimle konuşmuyorum ki, dilimle konuşuyorum. Ağzımda diş kalmadı benim. Yemek yiyemiyorum. Dişlerimi yaptırmam lazım. Hangi doktor iyidir bilen var mı acaba? Bir sormak lazım.
Evet. Ben biliyorum nene.
Ha, kimmiş?
Koronavirüs.
Ya? Allah'ın belasını vermesin. Bizim evimize, bacağımıza, ocağımıza gelmesin sakın o korona mıdır nedir?
<laughs> Evet evet koronavirüs.
Sakın gelmesin bizim ocaklarımıza.
<laughs> Evet.
Beni tam kalpten götürür, ölür giderim da. Sonra benim bey bensiz ne eder?
<laughs> Evet nene, evet evet.
Sen beni gırgır alıyorsun herhalde, konuşturup gülüyorsun.
Onun koronavirüsü var.
Yok yok, o bizden uzak, Allah'a yakın olsun. Nerede ürediyse oraya gitsin, ona öyle söyle.
Sen koronavirüsü. Git tamam yıkıyor. Tamam git.
O Çin'de üremiş, o Çin'e gitsin daha, gelmesin buralara.
<laughs> Koronavirüsü şimdi seviyorsun tamam dedi.
Yok. Çizilmiş.
Ha? Ne dedin?
Ya.
Dede dedi. Ay nene.
Ben nene.
Evet. Ha nene.
Geçer oğlum.
Dede gelmedi bu akşam, kahveyi kapatamadı herhalde.
Oğlum çok kanatlı.
<coughs> Evet evet. Kahvede de o.
Kahveyi kapatamadı benim dede, gelmedi bu akşam.
Evet.
O eve gelir de.
O da
Yaşlandı ama gene de kahveye gidiyor. Orada taş oynuyor, kağıt oynuyor, bir şeyler ediyor oralarda.
sen de git.
Ne işi var oralarda?
Nene.
Evde yemek var, bark var, ocak var, çoluk çocuk var. Onun işi iyi.
Yo.
Gidiyor, oynar, gelir.
Bizim derdi. Ha böyle yesim yapıyor gerçekten. Kahve diyor. Safran içiyor kafaya.
He.
İş. Zeytinyağı çok pahalı. Onları almaya gidiyor.
Bahçeyi topladınız bari.
Evet.
Zeytinleri topladın mı?
Evet oynadık.
Ey torunum ey.
Sen?
Biriktireceksin, toplayacaksın ki kışın yiyesin yavrum.
Sen?
Biz yaptık yani, dede kahveden gelirse biz de yapacağız da işte. Bu akşam kulaklarını çekmem lazım.
Evet evet çektim.
Ki yarın gitmesin kahveye. İşimiz gücümüz var.
Evet. Bizim de var işte ya.
He.
Nene.
Nene, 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 nene.
Efendim yavrum. Ay belim ağrıyor. Bir yastık koy arkama der bir yaslanayım yavrum.
Tamam nene.
Allah elini tuttuğunu altın etsin yavrum. Bir yastık getir arkama da arkama koy yavrum. Oy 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 belim ağrıyor. Kaç kere doktora gittim bir çare bulamadılar. Ağını eskemliği de getir de ayaklarıma koy yavrum.
<laughs> Tamam neneciğim. Ay.
Ah, az yardım et de kaldırayım da.
Aferin la söyle, sen kurtardın la videoyu.
Hadi az yardım et yavrum. Oy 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 elin altın olsun, tuttukların altın olsun yavrum.
Alo dede seni seviyorum.
Alo. Ula herif eve niye gelmedin, akşam oldu.
<laughs>
Yatsı ezanı okundu yavrum. E gel daha herif gel artık, daha akşam oldu yavrum gel.
Baba. Evet.
He biname görüşürüz. Hemen gel, ekmek al da gel.
Kaç tane?
He, kapat hele, kapat değil mi bak hele.
Alo. Tamam kapat kapat. Alo bir dakika kapattım.
He geliyor şimdi, ekmek al dedim.
Ay şimdi öyle.
Anana da yemekleri ısıtsın baba, kaynatası geliyormuş.
Bak anne! Yemek yesin. Babaannem söylüyor. Tamam dedi.
He ey. O da zavallı çalış çalış akşama yemek yap. Onunki de benim adam gibi kahveye gidiyor geliyor. İş yaptığı yok, bir şey yok. Eyvah eyvah.
Evet nenem.
Eskiden neler çekmiştik. Ey gidi. Adamlardan hiçbir şey olmaz evlat.
Ha buna bak. Ha böyle. Ha böyle aktif oturuyor.
O adamlardan hiçbir şey olmaz, hiçbir şey. Ey gidi çalış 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 şimdi ayaklarım tutmuyor, belim tutmuyor. Oy oy oy.
Evet nenem. Nene zil saydı akşam. Aferin. Derler aç. Seni sevgini getirdim dedem.
He? Duyamadım.
<laughs> Dedemi getirdim.
Kim gelmiş, kim ölmüş?
<laughs>
Bir daha de duyamadım.
Dedemi getirdim dedem.
Ha dede geldi he.
Evet.
Ha hoş geldi.
<laughs>
Elini yüzünü yıkasın desin de korona morona getirmesin buralara.
O havada oturan geldi kahvede.
Pisliklerde oturuyor oralarda. Hepsi kara kokuyordur. Üstünü de değişsin öyle gelsin yanıma.
Tamam dede.
Sen ona kızacaksın mı anne?
Dede üstün değiş. Hayır. Tamam değişmeye gitti.
Sen ona kızacaksın mı? O kadar kahvede durdular.
Değişmeye gitti.
He?
Değişmeye gitti.
Ne?
Değişmeye gitti.
Ha üstüne mi? Ey ey ey. Temiz temiz koksun da öyle gelsin yanımıza.
Ya.
Ey.
Ya kahvede oturmak kolay mı? Ya hiç kolay değil.
Evet ya.
O kağıdı al, o taşı düz.
Ha böyle de kolem
Tuğla diziyorsun akşama kadar. Kolay mı inşaat yapıyorsun yapıyorsun.
Evladım seni anan işte yetiştiremedi mi? Kafama ayaklarını koyuyorsun.
<laughs> Of. Ben de koyayım.
Okul başladı ya bugün. Okula gittin. Nasıl, iyi mi?
Yok.
Güzel miydi? Nasıl çok? Okuyacaksın, okuyacaksın. İşte deden gibi kahvelere gezersin sonra da toplar anan seni oralarda. Okumak iyidir evlat. Oku, oku. Oku da büyük adam olursun.
Beni bakarsın, oku da beni bakarsın değil mi?
Evet benim benim.
Tamam. O benim evladım. Oy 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 yeter daha kes. Benim evladım. Okuyacak, beni bakacak.
Aşkım benim.
E aşkım, e.
Aşkım, aşkım.
Evladım ayaklarım ağrıyor ya, bile yanında otur da yavrum. Oh.
Oh, masaj yapayım.
Ya bile arada sevelim da.
Ne adı? Ne evet ben sana bir tane tarih geçireyim.
Tamam hadi.
Oh, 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 oh.
Ey.